Affet, bu gece seni sevmekten vazgeçtim. Çünkü seni özlemeye artık tahammülüm yok. Üstelik bir gün her şeyin düzeleneceğine olan inancımı da yitirdim. Ne küçücük bir ihtimal kaldı sana dair, ne de azıcık da olsa hayalim. Ben yalnızca seni değil, umudumu da kaybettim. Az önce sesini duymak istedim. Cesaretimi toplayıp numaranı çevirdim. Ama arama tuşuna basmaya gitme değilim. Yalnızca alo demen yeterliydi. İyi olduğunu bilmek istedim sadece. Hala oralarda bir yerlerde. Nefes aldığını bilmek iyi gelecekti. Olmadı. Arayamadım. Sesini bile duyamadığım birini sevmek her geçen gün biraz daha yormaya başladı beni. Bu yüzden bir kere duyup bir daha özlemektense hiç aramayıp böylece unutmayı seçtim. Affet. Affet. Bu gece seni sevmekten vazgeçtim. İsterdim ki şu an seni bu kadar almışken kulakların çınlasın. Ve hatırla beni. Ara, ara. Seni içimde tam öldürmek üzereyken suçüstü yap bana. Yalandan da olsa halimi hatrımı sor. İstersen sus, hiç konuşma. Ama orada bir yerlerde olduğunu, arada da olsa aklına geldiğimi belli et. En çok şu an ihtiyacım var sana en çok şu an sarılmanı istiyorum. Sevme beni. İnan bana bunun da hiçbir önemi yok. Ama bir zamanlar hiç sevmemişsin gibi davranman üzüyor beni. Buna tahammül edemiyorum. Çünkü bunu hiç hak etmedim. Affet, affet. Bu gece seni sevmekten vazgeçtim. Vazgeçtim sigarayı bırakmazsam ortalama 40 yıl daha ömrüm var. Ama seni sevmeyi bırakmazsam korkarım ki öleceğim. Öleceğim. Çünkü katlanamıyorum artık yokluğuna. Çünkü öyle işlemişsin ki iliklerime. Sen yetmezliğinden öleceğim. Affet. Affet. Bu gece seni sevmekten vazgeçtim bu gece seni sevmekten vazgeçtim. Affet beni, affet.